Kendiniz hakkında kötü hissetmeyin. Tanrı sizinle gurur duyuyor. Sizden memnun. Olmanız gereken yerde değilsiniz ama eskiden olduğunuz yerde de değilsiniz. Bütün Galatyalılar gerçekten İsa öldüğünde ahlaki yasadan değil, sivil hukuktan değil, eski ahit yasasından, bütün tören hukukundan ve yapılması gereken fedakarlıkların hepsinden kurtulduklarını düşündüler. Geçen gün bir şey okudum. Sadece sizin bildiğiniz şeyi gördüm. Hukukla ilgili bir kişi gerçek bile olsa bir şeyin farkına vardığı zaman onu bir kanuna dönüştürmeye başlar. O 10 emir gibidir. Kanun adamlarının insanların uymak zorunda olduğu 2200 kuralı dönüştürdüğü bana söylendi. İsa'nın haçın üstündeyken ve bitti derken bizim için ne yaptığını anlamamızın bir yolu yok. Demek istediği tüm eski sistem bitti. Tanrı'ya yasalara göre hizmet etmek zorunda değiliz. Yanlış yaptığımızda Tanrı'nın bizi cezalandıracağından korkmak zorunda değiliz. Kınanma ve suçluluk altında yaşamak zorunda değiliz. Şimdi lütuf dağıtımı denilen yeni bir şey oluyor. Lütufla kurtarıldı. Sadece lütufla, kanuna uyarak değil. Bu kanuna uymak istemiyoruz demek değil. Törensel hukuk değil. Biz hala insanları öldürmüyoruz, yalan söylemiyoruz, çalmıyoruz. Gerçekten iyi olalım diye kanunun söylediği birçok şey var. Fakat problem şu, onların kanuna uymak için becerileri yoktu. Kaç kişinin uyduğu önemli değil. Yasal sistemde bir şeyi kaçırmışlarsa hepsinden suçlu oldular. Ne kadar uğraştılarsa da kurallar ve düzenlemeler aracılığıyla Tanrı'yla asla gerçek bir barış yapamadılar. Bu onlar için iyi bir haber olmalıydı. Pavlus'un vaaz verdiği insanlar başıboş ibadet edenlerdi. Yahudi değillerdi. Bazen bir şeyi öğrenmemişseniz eskileri unutup yeni bir şey öğrenmek daha kolaydır. Mesela eğer gerçekten yasalara uyan dinsel bir mezhepte büyümüşseniz, Peki aranızda kaçınız böyle bir mezhepte büyüdü? Sadece çok kanunların olduğu bir şeyde büyüdünüz. Yıllarca size söylenen, bildiğiniz ve yapamadığınız, eğer yaparsanız cezalandırılacağınız ve Tanrı'nın kızacağı tüm o şeyleri biliyorsunuz. Bunun üstesinden gelmek çok uzun zaman aldı. Suçluluk duygusuyla büyüdüm. Babam sürekli öfkeliydi ve öfkesini herkesten çıkarırdı. Neye öfkeli olduğunu bilemezdiniz. Biz sadece babamın sinirlenmesini engellemek için uğraşırdık. Tanrı'yla ilişkim de buna benzerdi. Yapılması gerektiğini düşündüğüm şekilde her şeyi tam olarak yapmayınca her seferinde suçluluk hissettim. Kaçınız ne hakkında konuştuğumu anladı? Evet, size bir şey söylemek istiyorum. Tanrı'yla tamamen rahat olabileceğiniz bir noktaya gelmelisiniz. Tanrı'yla takıldığınız zaman size aittir. Kadınlar bu ilişkide muhtemelen birazcık daha iyi. Siz en konforlu pijamalarla çok rahat koltuğunuza oturmuş ve biliyorsunuz ki ancak Tanrı'yla baş başa olabiliriz. Sert, kanunlara uyan, kuralları ve düzenlemeleri takip eden olmamız gerekmiyor. Bize dendi ki kutsal kitabını oku. Her gün kutsal kitabını oku. Her gün kutsal kitabını oku. Sanırım her gün sözümü öğren demek daha iyi. Bazen öğrenmek istediğin söz kutsal kitabı içine alan başka bir kitaptan gelebilir. Tabii ki onun hakkında aynı şeyleri açıklar. Daha önce söyledim, ne biliyorsunuz, kutsal kitabımı bu sabah okumadım. Bu odadaki sessizliği duyabilirsiniz. Şimdi dua edeceğim. Kutsal kitabınızı okumadınız mı? Şimdi gerçekten okumak istediğim şey olmasa da kendime bunu yaptırdığım bir zaman olurdu. Kendime bunu yaptırdım çünkü yapmadığım için bütün gün suçluluk duyacaktım. Bunun yerine Tanrı'dan nasıl haber alacağımı gösterdiği için memnun olarak şimdi okuyorum. Ve benim hissettiğim şu, kutsal ruh liderliğinde dün sabah öğrenmek. Beni anlayabildiniz mi? Günün ilerleyen saatlerinde kutsal kitabımı okumak ve dün yaptığım şeyi öğrenmek için etrafta dolandım. Düşündüm de Bu sabah kutsal kitabımı okumadım dediğimde aldığım reaksiyon ilginçti. Yani bunları yapmamız gerekiyor. Her gün kutsal kitabı okumalıyız. Her hafta kiliseye gitmeliyiz. Belki birkaç iyi iş yapmaya da ihtiyacımız var. Yani birisine iyi olmak. Eğer iyilik takvimimize 3 ya da 4 işaret atmazsak Tanrı bize kızmaz. Kaçırdığımız şeyler onun olmasını istemediğinden. Evet, size kutsal kitabınızı okumayın demiyorum. Diyorum ki eğer onu her gün okumuyorsanız, Tanrı'nın sözlerini bir şekilde aldığınız sürece tamamsınız. Her gün bir saat dua etmek zorunda değilsiniz. Tanrı size kızmaz. İnsanlar bunu böyle alır. Benimle bir saat dua edemez misin? Bir anda tüm dünyada herkes bir saat dua etse bu çok büyük bir hareket olurdu. Fakat herhangi birinizin gerçekten bir şey söylemeye değecek bir saati yoksa ve o bir saat içinde makyaj yapıp etrafta dolaştıysa, hadi bakalım, beni anlıyorsunuz değil mi? Evet, beni anlıyorsunuz. Bir zaman kilisemize bir arabulucu gelmişti. Her sabah 4'te başlayarak nasıl 4 saat dua ettiğini anlatmıştı. O kadın çok ruhani görünüyordu. Üzerinde kutsanmışlık var gibi görünüyordu. Karar verdim. Onun yaptığını yaparsam, evet yaparsam, onun sahip olduğu kutsanmışlığa ben de sahip olurum. Fakat bu asla doğru değil. Tanrı sizi bir başkasının yaptığı şeyi yapmanız için istemiyor. Ne yapmanızı istiyorsa onu yapın. Sonra onun kutsanmışlığı ve gücü ona itaatiniz yüzünden size geçer. Ruh tarafından yönlendirilmeye başladığında bir parça korkutucu olur. Çünkü dışarıda kuralları ve düzenlemeleri takip eden çizgilerin dışına yönlendirilirsiniz. Orası Tanrı ile olacağınız yer. Yıllarımı her zaman suçluluk duyarak harcadım. Ne hakkında suçluluk duyduğumu bilmiyordum. Bende bir yanlışlık vardı. Sadece suçluluk hissediyordum. Eğer suçluluk hissetmeseydim bir günah oldu gibi hissediyordum. Bir şey hakkında suçluluk hissetmem gerekiyordu. Suçluluk duymayacağım. Kutsal kitabımı okumadığım için suçluluk duymayacağım. Ne? Asla suçluluk hissetmeyin. Neden? Çünkü Tanrı bana öğretti. Benim bunu yapmam çok uzun sürdü. Bana bunun zaman kaybı olduğunu öğretti. Bize ödetilmeye çalışılan suçluluk duygularımızın tamamını İsa ödedi. Günah işlediğinde ve Tanrı seni suçlu bulduğunda Onunla aynı fikirdeysen tövbe et. Yani sadece özür dileme, bundan uzaklaşmayı iste ve bir daha yapma. Kendi kendine başaramayacağının farkına varırsın. Bir daha yapmayacağım diye Tanrı'ya söz verme. Beni bağışlarsan bir daha yapmayacağım. Yapacaksın. Yapmamanın tek yolu şöyle demek: Tanrım, bana yardım etmezsen bunu tekrar yapacağım. Çünkü kendi kendime yapamıyorum. Senin benimle çalışmana ihtiyacım var. Amin. Pavlus ellerini doldurdu. Çünkü bu Yahudi olmayanlara onlar her şeyin kendilerine imanla geldiğini öğretmeye çalışıyordu. Kanunlarla değil. Tanrı'dan aldığımız her şey onun lütfu bizim inancımızladır. Bu iyi şeyler orada olabilir. Tanrı'ya inanmıyorsan yine de alamayacaksın. İsa'nın bizim için herhangi başka bir şey yapmasına ihtiyacımız yok. Hepsini yaptı. İhtiyacımız olan şimdiye kadar yaptıklarına inanmak. Kutsal Ruhun liderliğini takip ederek, derhal Tanrı'ya itaat ederek bunu nasıl alacağınızı öğrenmek. Yasalar altında olmamamız Tanrı'ya itaat etmemiz gerekmiyor anlamına gelmez. O bize zorunluluk için değil, istemek için kalp verdi. Size bir hikaye okuyacağım. Biraz bekleyeceksiniz, bulamıyorum. Evet, burada. Bill özellikle kötü ve günahkar bir yaşam sürüyordu. Bir arkadaşı dedi ki, Bill, Hristiyan olduğun için şimdi zevk aldığın tüm şeylerden vazgeçeceksin. Bill dedi ki, her zaman sarhoş olabilirim. Her çeşit film seyredebilirim. Kumar oynayabilirim. İnsanlara kötü davranabilirim. Arkadaşı şaşkınlıkla sordu, bunları yapıp da nasıl Hristiyan olursun? Bill dedi ki, anlamıyorsun. Onları bir daha yapmayacağım çünkü istemiyorum. Tanrı yeni bir istek verdi. Tanrı benim her hafta kiliseye gitmemi istemiyor. Çünkü gitmezsem onunla başım derde girecek. Benim gitmemi istiyor çünkü ben istiyorum. Sözlerini öğrenmemi istemiyor. Öğrenmezsem başım derde girecek. Yapmamı istiyor çünkü ben istiyorum. O zaman gerçek şu ki Tanrı sana yeni bir istek veriyor.
Fakat siz zorunluluklar diyarında yaşarsanız gerçekten ne yapmak istediğinizi bulmak için etrafta dolanmayacaksınız. Her şeyi doğru yapmak istiyorsunuz. Tanrı'yı memnun etmek istiyorsunuz. Yoksa bütün gün beni dinleyerek burada oturmak istemezdiniz. Öyleyse kendinizi kötü hissetmeyin. Tanrı sizinle gurur duyuyor. Olman gereken yerde değilsin fakat Tanrı'ya şükürler olsun eskiden olduğun yerde de değilsin. Kendi yolundasın. Haberler iyi. Henüz varamadıysanız tamam. Mükemmel olan yere varamadıysanız sorun değil, moralinizi bozmayayım. Fakat dünyevi bedeninizin içinde olduğunuz sürece asla olmayacak. Üzgünüm. İsa gelip sizi buradan çıkarıncaya kadar her zaman hata yapacaksınız. Fakat Tanrı bizi aldığında ne alacağını biliyordu. Amin.
Amin.
Bütün önemsediği ilerleme kaydetmen. Bütün önemsediği onun ne düşündüğünü önemsemen. Böylece önemsediğin için yap ya da burada olmazdın. O memnun. Tanrı'yı memnun etmek için ne yapmalıyım? Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir. Evet, Galatyalılar 4'e geri dönüyoruz. Galatyalılar 4, 21, 26. Kutsal yasa altında yaşamak isteyen sizleri söyleyeyim bana. Yasanın ne dediğini biliyor musunuz? İbrahim'in biri köle biri de özgür kadından iki tane oğlu olduğu yazılıdır. Köleden olan doğal yoldan, özgür kadından olansa vaat sonucu doğdu. Bu kadınlar iki anlaşmayı simgeliyor. Eski anlaşmayı ve yeni anlaşmayı. Hacer, Arabistan'daki Sina Dağı'nı simgeler. Şimdiki Yeruşalim'in karşılığıdır. Çünkü çocuklarıyla birlikte kölelik etmektedir. Oysa göksel Yeruşalim özgürdür. Annemiz odur. İbrahim Tanrı'nın bir anlaşma yapabileceğini hissettiği bir adamdı. Tanrı onu henüz nereye gitmesini söyleyemediği bir yere gitmesi için çağırdı. Ailesi sadece puta tapınıyordu. Böylece içindeki yapmak istediği şeyi yapmak için bu etkiden uzaklaşmasını sağladı. Bakın, Tanrı sizler için hayal edebileceğinizin çok ötesinde şeyler planladı. Fakat onlar için sizi bazı şeylerden ayırmak zorunda kalabilir. Tanrı'nın sizin aracılığınızla yapmak istediği şeyler var.
Tanrı konusunda radikalken kilisemi terk etmem istendi. Yani bana terk et ya da çeneni kapa dediler. Çenemi kapatamazdım. Fakat biliyor musunuz? Bana yapabilecekleri en iyi şeyi yaptılar. Sözde Hristiyan arkadaşlarımın hepsini kaybettim. Aklımı yitirdiğimi düşündüler. Kadınlar kutsal kitabı öğrenemez, sözleri söyleyemez dediler. Ama ben İncil'i okuduğum bu vizyonu Tanrı'dan aldım. İnsanlar delirdiğimi düşündü. Fakat yok sayamayacağım bir şey var. Kalbinde bile hissetmen gereken bir şey olmamasına rağmen herkesin yapmanızı beklediği şeyler yerine burada bildiğinizi takip etmeye başlamayı mı istersiniz? Kaç insan komitelere katılıyor? Tanrı'nın onlardan hissederek yapmasını istediği şeyleri yapmak yerine yapmadıkları zaman yargılanacak ve eleştirilecek diye bazı şeyleri yapıyorlar. Bir kız ne yapacağımı bilmiyorum dedi. Kilisemizde sabah erken bir vaaz grubu var. Bütün arkadaşlarım gidiyor. Ama ben gitmem gerektiğini hissetmiyorum. Onlar anlamıyor. Peki neden dua etmeye gitmek istemiyorsun dedim. Benim ne istediğimi biliyorsun. Onlar gittiğinde çocuklarına bakmak istiyorum dedi. Fakat arkadaşları ne düşünür diye kalbini izlemiyordu. Eğer hepimiz kutsal ruhun liderliğini takip edersek Tanrı herkes için her şeyi kaplayacaktır. Kadınlar için, çocukları için endişelenmemek çok iyi bir nimet olabilirdi. Onlar dua ederken çocuklarına bakarak Tanrı'ya hizmet ediyordu. Tanrı size bir şey yapmak için bir arzu verir. Başka bir şey yapmak için istek duyarsınız. Eğer kalbinizden gelen isteklerin peşinden giderseniz vücudumuzun değil kalbimizin mutlu olduğunu görürüz. Fakat çoğu insan bundan korkar. Kutsal ruhun yönlendirmesiyle sorumluluk almaktansa kurallar ve düzenlemelerle yaşamak ister. Bildiğim her şeyden uzaklaşmanın benim için kolay olduğunu mu düşünüyorsunuz? Neden bana iyilik yaptılar? Beni Tanrı'yla olmaya zorladılar. O terk ettiğim her şeydi. Birbirimize yakın olduk. Herhangi biriniz Tanrı'nın size söylediğini bildiğiniz bir şeye tutunuyor mu acaba? Tanrı'nın size iyi bir etkisi olmadığını söylediğini bildiğiniz bazı insanlara hala bağlı mısınız? <laughs> Şimdi bu saçma değil mi?
Hepimiz kiliseye gittiğimiz için bir şey öğreniyoruz. Büyümemiz lazım. Size bir şey olmalı. Büyümeniz lazım. Tanrı tarafından kullanılacak biri olarak hazırlanmalısınız. Her hafta aynı yerde sadece oturmamalısınız. Gitmeye korkmamalısınız. Bu şekilde davrandığımızda Tanrı bizden memnun kalmaz. Bugün buradasınız. Bazı arkadaşlarınız sizi uyuşturmadıkça tabii ki. Herkes yanındaki arkadaşını işaret ediyor. İşimiz bitince burada olmaktan memnun musunuz göreceğiz. Burada olmaktan memnun musunuz? Tamam, herkes memnun. Güzel. Evet. İbrahim'in bize anlatmış olduğu iki çocuk aslında yaşayabileceğimiz iki yolu anlatır. Bir tanesi sadece Tanrı'nın yapabileceğini yapmayı deneyerek enerjimizle, vücudun çalışmasıyla, diğeri de Tanrı'nın verdiği sözleri yerine getirmesini bekleyerek. Uzun süre Tanrı'ya hizmet ederseniz bundan yorulursunuz ve planınızı ortaya atarsınız. Bunun gibi bir şey. Ne yapacağımı biliyorum. Kocanız kurtulmadı. Benim kitaplarımdan birini alacaksınız. Bazı yerlerin altını çizeceksiniz ve en sevdiği koltuğun yanına koyacaksınız. Evet, işte böyle. Benim CD'lerimden bazılarını alın ve yüksek sesle çalın. İşimi kaybettiğimde, sanırım bu 40 yıl önceydi. Öğrenmek için çok zamanım oldu. Tanrı'nın beni yapmaya çağırdığı şeyi nasıl yapacağımı bilmiyordum. Kutsal kitabı nasıl öğretirsin? Kutsal kitabı bilmiyordum. Çalışmak zorundaydım. Öğrenmeliydim. Bunu yapacak zamanım yoktu. Çalışıyordum. Sonra Tanrı işimden ayrılmayı kalbime koydu. Sadece faturalarımızı ödeyecek kadar her ay $40 gibi az bir paramız olacaktı. Size ne kadar korktuğumu anlatamam. Sadece bir şeyden korkuyorsunuz diye bundan vazgeçeceksiniz. Yani bazen bunu yapmaktan korkmamalısınız. Yaşamınızda Tanrı'nın sizin için neyi olduğunu bulmalısınız. Korkudan dizlerim titriyordu. Tanrı dedi ki bunu yapabileceğin iki yol var. Endişe edebilirsin, kendini hasta edebilirsin, sefil biri olabilirsin ya da bana her gün mucizeler için inanabilirsin.
Ben sana inanıyorum dedim. O günlerde Tanrı'nın benim için yaptığı, beni ona yaklaştıracak küçük şeyleri size anlatamam. Eğer Tanrı'nın size yapmanızı söylediği şeyi yapıyorsanız size iyi bakacak olduğunu biliyorum. Faturaları ödüyor ve inanın bana her şey yoluna giriyor. Amin. Yani İbrahim kendi çocuğunun olması gerektiğini söyledi. Onun istediği buydu. Fakat bir problem vardı. O 100, Sara 90'larındaydı. Tanrı'nın İbrahim'le yaptığı antlaşmada Tanrı kendine düşeni yaptı. İbrahim'e dedi ki senin yapman gereken 8 günlük olan her erkek çocuk sünnet edilecek. Evet, aslında sünnet gerçekten gerekli olmayan, bazen sağlıksız olabilecek bir kısmın kesilmesidir. Erkek bebekler için bunu yapmak sağlıklı olduğundan bugün hala yapılmaktadır. Fakat bu onların Tanrı'yla yapılan antlaşmasının bir simgesiydi. Pavlus geldiğinden beri öğretiyor. Şimdi Hristiyanlık geldi, sünnet bir anlam ifade etmiyor. Fakat Yahudiler gizlice içeri girmeyi ve onlara tamam İsa'yı inançla aldınız fakat sünnete ihtiyacınız var demeyi sürdürdü. Şeytan İsa'nın yeterli olmadığını ve bir şey daha ilave etmenizi ister. İsa'ya bir şey eklemek sizin işiniz değildir. Dönem İsa'nın dönemi. İşlerimizi yapmak zorundayız çünkü Tanrı'yı seviyoruz. Tanrı bizi sevsin diye değil. Amin. Bugün İsa'yı sevdiğiniz için, onun hakkında her şeyi öğrenmek için, büyümek için, olabileceğiniz en iyi insan olmak istediğiniz için buradasınız. Bunu biliyorum. Buraya kendinizi mecbur hissedip kutsal kitabı okumadığınız için gelmediniz. Mecbur değilsiniz. Aslında sizin gerçekten istemek için tutkunuz olmalı. Amin. Tanrı sizi koşulsuz seviyor. Sizin için en iyisini istiyor. Onu takip ettiğinizde sizi asla yoldan saptırmaz. Bugün izledikleriniz Galatyalılar kitabının yalnızca bir bölümüydü.